Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün matematik derslerimiz sayfa yüz on yediyi birlikte yapacağız. Alıştırmalarımız var. Birincisi, bir metro vagonunda sarı koltuk sayısının kahverengi koltuk sayısına oranı dört bölü üç. Buna göre metrodaki sarı koltuk sayısının kahverengi koltuk sayısının evet ve sarı ile kahverengi koltuk sayılarının toplamının hangi doğal sayının katı olduğunu bulunuz. Öncelikle sevgili öğrencim, oran orantı yapıyoruz. Sarı ve kahverengi diyelim. Bunların birbirine oranları dört bölü üçmüş sevgili öğrencilerim. Oranları sarı koltuk sayısının kahverengi koltuk e, sayısının evet oranlarını gördük. Sarı ile kahverengi koltuk e, sayılarının toplamının, bakın bu dört kat, bu da yedi kat demek sevgili öğrencim. Yani sarı dördün bir katı, mesela şöyle düşünelim. dördün bir katı olan iki katı sekiz. Bunu iki katı aldığımızda altı oluyor değil mi? Yani bu dört ve dördün katı. Bunu dört kat olarak, bunu da üç kat olarak düşüneceğiz. Bakın ne olabilir sarı koltuk sayısı? dört olabilir, sekiz olabilir. dördün üç katı olan sarılar on iki olabilir. Kahverengiler üçün üç katı olan ne olabilir sevgili öğrencilerim? dokuz olabilir. Bakın bu oran hep böyle devam ediyor. dördün dört katı on altı sarı olabilir. üçün dört katı on iki kahverengi olabilir. Bu bu şekilde devam edebilir. Bunların hepsi kabul. Toplamları diye soruyor bakın. Sarı ile kahverengi koltuk sayılarının toplamı. Sarı dördün katları, kahverengi üçün katları olduğu için dört kat buradan artı üç kat da kahverengi koyduğumuzda yedi kat. Yani yedinin katları. İkisinin toplamı aynen şöyle bakın. dört ile üç topladığımızda nasıl yedi? sekiz ile altı topladığımızda on dört. on iki ile dokuz topladığımızda yirmi. on altı ile on iki topladığımızda yirmi sekiz gibi. Bunlar yedinin katları. Yani ikisinin toplamı yedi olabilir, on dört olabilir, yirmi bir olabilir sevgili öğrencilerim. Mesela yedi kere dört yirmi sekiz olabilir. yedi kere beş otuz beş olabilir. Bu şekilde devam edebilir. Yani ama sorunun cevabı olarak hangi doğal sayının katı olduğu, evet yedinin katı olduğunu söylemiş oluyoruz sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuz, bir lokantadaki bıçak sayısının kaşık sayısına oranı. Bıçak sayısının kaşık sayısına oranı yedi bölü sekiz. Lokantadaki bıçak ve kaşık sayıları arasındaki ilişki tablo ve denklemle ifade edin diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Yani yedi bölü sekiz bu oranı aynen devam ettirebilirsiniz. Bakın bıçak sayısı iki katı alıp on dört, sekizin iki katını alıp on altı, on dörde on altı bu oranı devam ettiriyoruz. Mesela yedinin üç katı alıp yirmi bir, sekizin üç katı alıp yirmi dört yapabilirsiniz. yedinin dört katı yirmi sekiz, sekizin dört katı otuz iki olarak, yedinin beş katı otuz beş, sekizin beş katı kırk şeklinde, altı katı kırk iki, altı katı kırk sekiz. Bakın bu şekilde bunu sonsuza kadar ne yapabilirsiniz? Oran aynı olduktan sonra devam ettirebilirsiniz.
Denklem olarak istediğinde ise bakın sevgili öğrencilerim tekrar yazalım. Burası önemli. Artık denklemlere, işlemlere alışmamız lazım. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda sevgili öğrencilerim, yani şöyle de yapabilirsiniz. Bakın yedinin katı şeklinde B'yi direkt buradan da bulabilirsiniz. K'da bakın sekizin hizasında olduğu için bu sekizin katları değil mi? yedi kata sekiz kat olarak buradan bulabilirsiniz. Veya yedi ile K'yı çarpıp sekiz ile B'yi çarpıp buradan da bulabilirsiniz. Ama kısa yoldan bu daha kolay. Bakın eş karşısında olduğu için yedinin katları K'da sekizin katları olacak şekilde sevgili öğrencilerim. O zaman şimdi denklemimizi nasıl e, kurabiliriz onu gösterelim. Bıçak bölü kaşıklar şöyle sevgili öğrencilerim. Bunu x bölü y şeklinde artık denklem göstereceğimiz için x bölü y olduğu için x bölü y eşittir oranımıza kaçtı? yedi bölü sekizdi değil mi? O zaman bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda x ile bakın sekizi çarpıyoruz. sekiz x eşittir yedi y sevgili öğrencilerim. Bu bizim denklemle gösterilmiş halimiz. Evet. Bunu da bu şekilde göstermiş oluruz. üçe gelelim. X bölü y bir bölü dört. Artık bakın buradan artık denklemlere geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Yani x'in y'ye oranı bir bölü dört. Yani x bir iken y dört olacak. X iki iken y sekiz olacak. X üç iken y on iki olacak. Bunu kastediyoruz. Böyleyken x on üç iken y ne olur diyor. Aynı şekilde bakın az önce söylediğim gibi x bölü y oranını verdik. X'in eşitliği on üç ise y'nin kaç diye soruyor. Bakın x'i on üç yaptık, y'nin kaç olur diye soruyor. O zaman oran şöyle olmuş oluyor. X'in yerine on üç yazıyorum. Y'yi boş bırakıyorum. Karşıdaki oran neydi sevgili öğrencilerim? Şu oranı yazıyorum. bir bölü dört diye yazıyorum. Şöyle yazıyorum. Yani on üç bölü y. X yerine on üç yazdım. bir bölü dört. Böyle olduğu zaman sevgili öğrencilerim şöyle yapabilirsiniz. X birden on üçe çıkmış sevgili öğrencilerim. Y de dörtten on üç kata çıkacak. Yani çarpı on üç olacak. Yani direkt şöyle y'yi on üç çarpı dörtten elli iki olarak şöyle bulabilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem farklı kalemle yapıyorum. Artık denklemleri öğreneceğimiz için. Yani bunu da asıl bundan sonra bu şekilde yapmamız daha doğru. Bak içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Y çarpı bir y. Bir tane y. dört çarpı on üç bakın burası da. dört çarpı on üç. İçler dışlar çarpımından bir tane y kaç olur? dört çarpı on üçten elli iki olmuş olur. Hangisini tercih edersiniz? Dördüncü sorumuz. A on bir ile Y on dört doğru orantılıdır. Yani A bölü Y sevgili öğrencilerim on bire on dört. Bu şekilde direkt oran yaptığımızda buna doğru orantı diye ne yapıyorduk? Söylüyorduk. A'yı yüz otuz iki yaptığımızda yine az önceki bakın A bölü Y'ydi. A'nın yerine yüz otuz iki yapıyorum. Y'yi aynen yazıyorum. Bakın şunu Buraya taşıyorum. Eşitmiş on bir bölü on dört sevgili öğrencilerim. Yine aynı şekilde iki yöntemle yapabilirsiniz. Bakın on birin kaç katı olduğunu buradan bulursunuz. Yani yüz otuz ikiyi on bire bölersiniz. Kaç katı? on iki, on iki. Evet, burası on iki katı. Buradan da buraya on iki katı deyip y eşittir direkt on dört çarpı on iki. Bu şekilde bulup ne yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim? Yapalım, kaç olur? on dört ile on ikiyi şurada çarpalım. iki tane on dört yirmi sekiz, bir tane on dört de burada yüz altmış sekiz yapıyor sevgili öğrencilerim. yüz altmış sekiz diye buradan ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Şunu sileyim şurayı. Tekrar yapayım. Buradan y'miz on dört çarpı on ikiden yüz altmış sekiz olarak ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? Bulabilirsiniz. İçler dışlar çarpımı asıl bizim istediğimiz yüz otuz iki bölü y eşittir on bir bölü on dört. Evet, benim asıl görmek istediğim. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda yüz otuz iki çarpı on dört. Bakın bu da niye eşit sevgili öğrencilerim? Y çarpı on bir eşit. Yani şu denklemi artık görmek istiyoruz. Denklem çözeceğimiz için bize lazım olan artık bu yüz otuz iki ile on dört çarpıyoruz. Y ile de on biri çarpıyoruz. Yani bu ne demek? Y'yi yalnız bıraktığımızda yüz otuz iki ile on dört çarpıp on bire bölüyoruz demek. Bakın her iki tarafı on bire böldüğümüzde bunlar gider. Burayı da on bire böleriz sevgili öğrencilerim. Mantığımız şu artık. Y eşittir yüz otuz iki çarpı on dört bölü on bir. Buradan sonra sadeleştirmeleri, işlemleri yapmamız gerekiyor. Buradan da sevgilerim ister yüz otuz iki on bire bölüp on dört ile çarpın veya yüz otuz iki ile on dört çarpı on bire bölün. Ama mantığı sadeleştirmek daha kolay. Bunun da sonucunun yüz altmış sekiz yaptığını göreceksiniz. Beşinci sorumuz. Bir matbaada her gün bin kitap bin iki yüz dergi. Bir hafta boyunca her günün sonunda basılan toplam kitap sayısını toplam dergi sayısına oranlayarak bir orantı oluşturunuz. Orantı sabitini belirleyiniz ve yorumlayınız diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi önce kitap. Şöyle yapalım. Kitap bölü dergi. Her gün bin kitap, bin iki yüz dergi. Bakın bu ne? Birinci gün. İkin, ikinci günde ne olur sevgili öğrenciler? Bakın iki katını alıyoruz. iki bin bölü, bunun da iki katını alıyoruz. iki bin dört yüz. Bakın üçüncü gün ne olur yine? Her gün aynısı olduğu için üç bin, üç katını alıyoruz. üç bin altı yüz. Dördüncü gün dört bin, dört katını alıyorsunuz. dört bin sekiz yüz yapar. Beşinci gün beş bin, beş tane on iki altmış. Burası da altı bin yapar.
Altıncı gün altı bin, altı tane on iki yedi bin iki yüz. Yedinci gün burası yedi bin, aşağısı da yedi kere iki on dört, seksen dört, sekiz bin dört yüz yapar sevgili öğrencim. Yani gün gün bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Her gün aynı oranda olduğu için sevgili öğrencim. Bu bir haftalık gösterimiz. Bize demiş ki oranlayarak bir orantı oluşturunuz. Orantı sabiti. Neydi orantı sabiti? En sade hali. Şurası en sade hali sevgili öğrencim. Bize istediği burası. Hemen en basit olandan yapalım. Yani bin bölü bin iki yüz. Bakın buradan iki sıfır gitti. Buradan da iki sıfır gitti. Ne oldu? on bölü on iki. Bakın bunu ikiye böldüm. beş oldu. Bunu da ikiye böldüm. altı. En sade halde ne oldu? Bakın beş bölü altı işte. Yani orantı sabitimiz neydi? K idi. Bu da beş bölü altıya nedir sevgili öğrencilerim? Eşittir diye söyleyebilirsiniz. Altıncı sorumuz. Yandaki tabloda birbiriyle doğru orantılı olan A ve B değişkenlerin bazı değerleri verilmiştir. <laughs> A değerlerini B değerleri oranlayarak bir orantı oluşturunuz. Orantı sabitini belirleyiniz ve yorumlayınız. Zaten bunlar bakın hazır sevgili öğrencilerim. Yani A'yı eksi dokuz alalım. A bölü B bakın. Eksi dokuz bölü eksi yirmi dört. A bölü B eşittir. Örnek yapıyorum. Şurayı alayım. altı bölü on altı. Hepsini tek tek yazabilirsiniz. A bölü B eşittir. Şurayı alayım mesela on beş bölü kırk. A <laughs> bölü B eşittir otuz bölü seksen. En kolayı bakın. Mesela şuradan arkasını alın. Yani devam ettin, tamamı aynı. Şurayı alabilirsiniz mesela otuz üç bölü seksen sekiz. Şurayı alırsınız altmış bölü yüz altmış. Bunların hepsi A bölü B'ye nedir? Eşittir sevgili öğrencilerim. Tek tek mesela şunu da yazabilirsiniz. Eksi üç bölü eksi sekiz. Bunların hepsi A bölü B oranlarıdır. Bize diyor ki orantı sabitini belirleyiniz. Bakın en basitinde orantı sabiti sıfırları götürerek şuradan bulabilirsiniz. Hepsi aynı bakın. Sıfırlar gitti mi? A bölü B orantı sabiti en sade kaç oldu? üç bölü sekiz oldu. Demek ki orantı sabitimiz K üç bölü sekizmiş. Cevabımız bu sevgili öğrencilerim. Bütün hepsinde oran e, nedir sevgili öğrencilerim? Eşittir, aynıdır. Evet. Bundan dolayı bir oran e, orantı sabitimiz üç bölü sekizdir ve orantımız vardır diyebilirsiniz. Çünkü tamamı bütün sayılarda geçerli. Bakın on beş bölü kırk beşe bölün üç çıkar, beşe bölün sekiz çıkar. Bakın hepsinde aynı. E, ikiye bölün üç çıkar, ikiye bölün sekiz çıkar. Bakın eksi dokuz, eksi üçe bölün üç çıkar, eksi üçe bölün sekiz çıkar. Tamamında üç bölü sekiz yani K eşittir üç bölü sekiz orantı sabitini bulursunuz. Tamamı için aynıdır. Yedinci sorumuz. Evet, burada da sevgili öğrencilerim üç U bölü on bir V bölü Y sevgili öğrencilerim. Bakın burada U on birin katları olduğu için direkt on bir kat. V'de bakın yedinin katı birbirine eşit olduğu için yedi kat diye ne yapabilirsiniz? Direkt söyleyebilirsiniz. Veyahut da bakın şunu unutmayalım. U bölü on bir eşittir V bölü yedi. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yedi ile U'yu çarptığımızda yedi U bu da nedir bakın on bir V'ye eşittir. Bakın U ile yediyi çarpıyoruz, on bir ile V'yi. Ne yapmak lazım bakın buraya baktığımızda V Daha küçük olması lazım değil mi? on bir ile yedi kat. Burası da on bir kat olması lazım değil mi? Bakın buradan da U'nun on bir kat, V'nin şunun parantezinde şöyle alayım kutu içerisine ayrı bir bilgi olarak buradan da ne yaparsınız bulabilirsiniz. Yani biz şunu bulduk. U'yu on bir kat bulduk. Şurayı on bir kat bulduk. V'yi kaç bulduk? yedi kat bulduk. Bakın bunları topladığımızda sevgili öğrencim ne yapıyormuş? yüz kırk dört yapıyormuş. on bir kat yedi kat da buradan kaç yapar? on sekiz kat. Bu da kaça eşit? yüz kırk dörde eşit. Yani yüz kırk dördü sevgili öğrencilerim on sekize bölüyoruz. sekiz, evet, sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı. sekiz kere sekiz altı daha on dört. Bakın ne oldu? sekiz çıkmış oldu. Yani bir kat kaça eşit oldu? sekize eşit olmuş oldu. Bize U ve V'yi soruyor. U neydi sevgili öğrencilerim? Kaç kattı? on bir kattı. on bir çarpı katımız sekizdi. Eşittir seksen sekiz. V'miz kaçtı? yedi kattı. yedi çarpı sekiz eşittir elli altı. Buradan bakın ikisini de topladığınızda yüz kırk dört, seksen sekiz artı elli altıyı da toplarsanız yüz kırk dördü bakın sağlamasında ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz sevgili öğrenciler. Evet, sekizinci sorumuz yine aynı şekilde bakın. M ikinin katı olduğu için iki kat. Bakın burada üç kat. Yani şöyle üç katı üçe bölünce bir kat, iki katı ikiye bölünce bir kat kalıyor. Buradan direkt otomatik bulabilirsiniz veya içler dışlar çarpımı yaparak da bulabilirsiniz. Şimdi şu işlemi yerine koyuyoruz. N eksi M niye eşittir? Bakın N kaçtı? üç kat. Eksi M kaçtı? iki kat. Evet, bölü N artı iki M. Bu da niye eşit? Bakın. Evet, N'miz kaçtı? üç kat. Evet. Burası artı ne diyor? iki M. M'miz kaçtı sevgili bakın iki kattı. Evet, iki tane iki katlı ne yapar? dört kat yapar. O da eşittir. üç kattan iki kat çıktı. bir kat bölü üç kat dört kat daha yedi kat. Bakın katlar birbirini götürdüğünde bir bölü yedi bizim değerimizdir sevgili. Yani şu işlemin değeri kaçmış? bir bölü yedi imiş. Buradan da ne yapabilirsiniz? Oranı bulmuş olursunuz sevgili öğrenciler. Evet, yüz on yedide bırakalım. Her sayfayı tek tek güzelce anlayalım sevgili öğrencilerim. Lütfen istediğiniz sayfalar varsa bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.